Herkese merhabalar. Bugün sizlere Bitget borsasına nasıl kayıt olabilirsiniz ve kimlik doğrulama adımlarını nasıl tamamlayabilirsiniz? Bu videoda bunları anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalımda Bitget borsasına ait nasıl işlem yapılır bunların hakkında videolar olacaktır. Oynatma listesinden dilerseniz izleyebilirsiniz. Öncelikle Bitget borsasının uygulamasını indirdiğinizi varsayıyorum veya vermiş olduğumuz linkten direkt tıklayarak da uygulamaya erişebilirsiniz. Web sitesine erişip buradan Bitget borsasına kayıt olabilirsiniz. Bunu söylememin sebebi bizim Bitget borsasıyla partnerlik anlaşmamız bulunmakta ve linkimizle geldiğinizde hem komisyon indirimi kazanacaksınız hem de yaptığınız işlemlerde kazanç elde etmiş olacaksınız. Yani örnek veriyorum, Bitcoin aldınız, bunun için bir komisyon ödersiniz. Fakat bir partner linkiyle kayıt olduğunuzda daha az komisyon ödersiniz. on lira yerine iki lira ödemeniz gibi örnek verebilirim. Şimdi oturum aç butonuna tıklıyorsunuz. Burada e-posta adresi ve telefon numarası bulunmakta. Dilerseniz e-posta adresinizle, dilerseniz de telefon numaranızla kayıt işlemini tamamlayabilirsiniz. Buradan ikisini de tercih edebilirsiniz. Referans kodu sistemine buraya isteğe bağlıdır. Referans kodumuzu veriyoruz. Buradan gelenler her alım satımında vadeli işlemlerinde komisyon indirimi alırlar. Bu sayede daha az para öderler borsada ve daha kazançlı çıkarlar arkadaşlar. Bunu da buraya girip hesap oluştur diyerek hesabınızı oluşturabilirsiniz. Hemen devam edelim. Bir hesap oluşturalım sizler için. Hesap oluştur dedikten sonra buradaki bulmacayı tamamlayarak buradaki yapboz kısmına çekip hesabınızı oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Buna bir kere tıkladığınızda sonrasında ben burada mail adresimle bir hesap oluşturduğum için mail adresime altı haneli bir doğrulama kodu gönderildi. Bu altı haneli doğrulama kodunu mail adresime giderek buraya yazıyorum arkadaşlar. Telefon numaranız ile yaptıysanız da telefon numaranıza gelen altı haneli kodu buraya yazmanız gerekmekte. Sonrasında bunu yazdıktan sonra gönder diyerek kayıt işlemine devam edeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar mail adresimize gelen kodu girerek kimlik doğrulama adımlarına geçmeye başlıyoruz şimdi. Bakın yukarıda bulunan sol üstteki insan profiline tıklıyorsunuz. Burada görüyorsunuz güvenlik var, kimliğinizi doğrulayın diye karşınıza zaten direkt çıkıyor. Bakın doğrula kısmına tıklıyorsunuz. Burada seviye bir kimlik doğrulaması ve seviye iki kimlik doğrulaması olarak karşımıza çıkıyor. Ülke olarak burada hangi ülkede yaşıyorsanız onu seçiyorsunuz. Türkiye'yi seçtik ve şimdi doğrula diyoruz dostlar. Burada kimliğinizin yanınızda olması gerekiyor. Onun fotoğrafınızı çekmeniz gerekiyor. Burada isim ve soy isim olarak soruyor. Örnek olsun diye sizlere dolduruyorum ben.
Kendi adım ve soyadımla zaten benim kaydım var ama sizlere örnek olsun diye bunları dolduruyorum. Bu şekilde bu işlemlere devam ediyorsunuz. Burada kimliğinizin yanınızda olması gerekiyor ve sizin fotoğrafınızı, yani yüzünüzü tarayacak arkadaşlar telefondan. Doküman yükleyeceksiniz. Burada buna tıklayarak tekrar devam et diyeceğiz. Bakın burada yaşadığınız ülkeyi soruyor. Buraya hemen Türkiye'yi seçeceğiz ve pasaport veya kimlik yükleyebilirsiniz. Buradan kimliği seçiyoruz ve kimliğinizin fotoğrafınızı çekmenizi istiyor. Buradan fotoğrafı çekip kimliğinizi yükleyeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde kimlik doğrulama adımlarını tamamlamış olacaksınız doğrula kısmından. Burada sizden istenilen şeyleri yerine getireceksiniz. Seviye iki adres doğrulaması için de bunu da yaparsınız. E-Devlet'ten yerleşim yeri belgesi sorgulama diyerek adresinize girip oradaki yazan adresi ve sizden bir belge isterse onu yükleyerek bu şekilde kimliğinizi doğrulayabilirsiniz dostlar. Evet, temel mantığı da bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda Bitget borsasında nasıl al-sat yapılır, nasıl buraya para yatırabiliriz, kripto yatırabiliriz bunu anlatacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bizi takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.